Merhaba, hoş geldiniz. Bugün elimizdeki metinler bizi e, milattan sonra yedi bin dokuz yüz doksan yılına götürüyor. Yani neredeyse altı bin yıl geleceğe. Şimdi bir yandan şunu hayal etmenizi istiyoruz. Yorgun bir günün ardından eve geliyorsunuz ve giysileriniz üzerinizden bir sıvı gibi akıp gidiyor. Veya sizi stresten arındırmak için özel tasarlanmış akıllı duşlar var. Ama diğer yandan da aynı metinler bizi on binlerce yıl öncesine götürüyor. Sahra çölünün ortasına, esrarengiz kaya sütunlarının ve kadim sırların tam ortasına bırakıyor.
İşte bu ikilik, yani bu karşıtlık, bu incelemeyi gerçekten büyüleyici kılıyor bence. Bir yanda hayatı neredeyse tamamen şey sürtünmesiz hale getiren bir teknoloji var. Diğer yanda ise aynı teknolojinin insanlığın kökenine dair en temel, en gizemli soruları çözmek için kullanıldığını görüyoruz. Metinler bize şunu sorduruyor aslında. İnsanlık ne kadar ileri giderse gitsin, dönüp dolaşıp neden hep aynı başlangıç noktasına, o ilk izlerin peşine düşüyor?
Diyor. Uçan bir araçları var ve bu araç iyonize hava jetleriyle kendi kendini temizleyen bir garaja iniyor. Ama benim asıl aklımı başımdan alan detay o ekstrem ortam keşif elbiseleri. Kasklarını çıkardıkları anda elbiseyi oluşturan elektroaktif nanofiberler gevşiyor ve elbise sanki cıvadan bir tulummuş gibi vücutlarından süzülerek yere akıyor. Gözünüzün önünde eriyip gidiyor resmen.
Ve o eriyen elbiseyi yerden toplayan da kimse değil, akıllı zemin bir dalga gibi hareket ederek o nanofiber yığınını bir panele doğru çekiyor, orada temizleniyor, dezenfekte ediliyor ve dolaptaki yerine kalkıyor. Metin bunu sürtünmesiz yaşam olarak tanımlıyor. Yani giyinmek, kirlenmek, çamaşır yıkamak, evi temizlemek gibi gündelik hayatın tüm o küçük ama zaman alan angaryaları tamamen ortadan kalkmış.
İnsanın aklına hemen şu geliyor tabii. Bu kadar rahatlık bizi tembelleştirir mi? Yoksa zihnimizi daha büyük işler için serbest mi bırakır? Yani gündelik dertlerden tamamen kurtulmuş bir zihin ne yapar? Metin bu konuda net bir cevap vermiyor ama karakterlerin sonraki adımları bir ipucu sunuyor sanki.
Kesinlikle bir ipucu sunuyor. Nalan bu teknolojik konforun bir başka zirvesi olan duşa giriyor. Ama bu hani bildiğimiz anlamda bir duş değil, daha çok bir kişisel bakım ve sağlık istasyonu gibi bir şey.
Evet, evet, o sahne inanılmaz. Nalan banyoya girer girmez, yapay zeka onun biyometrik verilerini tarıyor ve stres seviyesinin yüksek olduğunu anlıyor.
Ve hemen zen terapi modunu başlatıyor. Duvarlar bir anda Alp dağlarındaki bir göl manzarasına dönüşüyor, tavanda yumuşak bulutlar süzülüyor, hafif bir müzik başlıyor ama asıl olay elektroplazmatik membran. Vücudunu ayak parmaklarından omuzlarına kadar saran, yarı saydam, adeta canlı gibi görünen bir zar.
Burada yapılan şey temizlenmekten çok daha fazlası. O zar, insan vücudunu bir makine gibi görüp bakımını yapan, verilerini toplayan bir servis istasyonuna dönüştürüyor aslında. Nanojel püskürterek cildi temizliyor, lenf noktalarına mikrodalga titreşimleriyle masaj yapıyor, sonra durulayıp kurutuyor. Tüm süreç buzların içinde tek bir damla su bile israf edilmeden tamamlanıyor. Yani bedeninle kurduğun en mahrem an bile optimize edilmesi gereken bir verimlilik problemine dönüşmüş. Bu biraz ürkütücü bir düşünce aslında. Deneyim bittiğinde de banyo aynasında sağlık verilerin akıyor. Kalp ritmin, stres hormonu seviyen, kas gevşeme oranın, en kişisel anın bir performans raporuna dönüşüyor.
İşte tam bu teknoloji şöleninin ortasında metin bize öyle bir ters köşe yapıyor ki.
Evet, hikayenin en kilit anlarından biri bu. Bu ultra teknolojik optimize edilmiş banyo deneyiminden sonra karakterler ne yapıyor? Otomutfaktaki binlerce hazır lezzet profili yerine Okan kalkıp bakır bir cezvede tamamen manuel bir şekilde Türk kahvesi pişiriyor. İşte bu. Demek ki kilit nokta şu, hayat ne kadar sürtünmesiz hale gelirse gelsin, insanlar anlam buldukları, bağ kurdukları yerlere kasıtlı olarak sürtünme eklemeye devam edecekler.
Hmm. Kahve pişirmek gibi basit bir eylem, o teknolojik cennette bir nevi isyan aslında. kırk yıl hatır denen o somut, insani bağı, altı bin yıl sonra bile her türlü optimizasyondan daha değerli.
Aynen öyle. Ve o kahve aslında bir sonraki adımlar için mükemmel bir başlangıç noktası. İnsanın en eski, en analog ritüellerinden birinden hayal edilebilecek en gelişmiş dijital keşfe geçiyorlar. Neuroverse Earth sekiz bin adını verdikleri bir sisteme bağlanıyorlar.
Bu sistemi hani Google Earth'ün binlerce yıl evrimleşmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Ama sadece görsel değil. Beş duyuya hitap eden, rüzgarı teninizde, kayanın pürüzünü parmaklarınızın ucunda hissettiren, beyin sinyalleriyle yönlendirilen tam bir sanal gerçeklik. Bir simülasyondan çok alternatif bir gerçeklik gibi.
Ve bu sistemi kullanarak saniyeler içinde dünya yörüngesinden Cezayir'deki Tassili Najjar platosuna ışınlanıyorlar. Amaçları daha önce fiziksel olarak ziyaret ettikleri bir mağaradaki kaya resimlerini yeniden daha detaylı incelemek ama önce biraz eğleniyorlar.
O kısım çok keyifliydi. Simülasyonda wingsuit ve bungee jumping modlarını açıp devasa kaya sütunlarının arasından adrenalin dolu bir uçuş yapıyorlar. Metin, düşme hissini midelerinde, rüzgarın basıncını yüzlerinde hissettiklerini söylüyor.
Yani sistem sadece gözünü kandırmıyor, beyninin denge merkezi olan vestibüler sistemi de doğrudan hackliyor. Bu inanılmaz bir şey. Ama bu biraz da korkutucu değil mi? Gerçekle sanal arasındaki çizgi tamamen ortadan kalktığında ne olur? Bu teknolojinin getirdiği en büyük felsefi sorulardan biri. Metin bunu şöyle açıklıyor. Deneyim o kadar gerçek ki vücutları da gerçek fizyolojik tepkiler veriyor.
Kalp ritimleri tehlikeli sınıra yükselince sistem otomatik olarak uçuş modunu durdurup onları dinlenmeye zorluyor. Yani bir güvenlik katmanı var. Ama senin sorduğun soru geçerli. Bu teknoloji bilimsel keşiflerin önündeki tüm fiziksel engelleri kaldırıyor. Ulaşılması imkansız gezegenleri, tehlikeli okyanus derinliklerini risk almadan birebir deneyimleyerek araştırabilirsiniz. Ama aynı zamanda gerçeklik algımızı da temelden sarsma potansiyeli taşıyor. Ve bu sanal eğlencenin ardından asıl amaçlarına dönüyorlar. Safar'daki kaya sütunları ve mağara resimleri. İşte burada hikaye bilim kurgudan çıkıp adeta bir arkeolojik gizeme dönüşüyor. Sordukları soru basit. Bu devasa sütunlar doğal bir erozyonun sonucu mu yoksa bilinçli bir yapı mı? Cevabı bulmak için sistemin yapay zekasına başvuruyorlar ve aldıkları sonuç, yani şok edici. Yapay zeka binlerce sütunun dizilimini analiz ettiğinde milattan önce yirmi bin yılındaki bir gök olayıyla kusursuz bir eşleşme buluyor. Sütunlar yılın ilk sabahında Sirius yıldızının doğduğu hatta işaret edecek şekilde dizilmiş.
Bir saniye. Yani milattan önce yirmi binden bahsediyoruz. Bu bildiğimiz en eski medeniyetlerden, piramitlerden bile on binlerce yıl öncesi demek. O dönemdeki insanların, hani avcı toplayıcı olduğunu varsaydığımız insanların böyle bir gökbilim bilgisine ve bunu anıtsal yapılarla işaretleyecek bir organizasyona sahip olabileceği fikri bile başlı başına devrimsel değil mi?
Kesinlikle. Tarih kitaplarını yeniden yazmayı gerektirecek bir iddia bu. Üstelik Sirius sıradan bir yıldız değil, Antik Mısır'da tanrıça Isis'le özdeşleştirilen, Nil'in taşmalarına haber veren kutsal bir işaretti. Batı Afrika'daki Dogon kabilesinin ise modern astronominin ancak yakın zamanda keşfettiği Sirius'un yoldaş yıldızı hakkında binlerce yıllık mitleri var. Bu bulgu doğruysa, Tassili'deki bu insanlar bildiğimiz tarihin çok öncesinde son derece gelişmiş bir astronomi bilgisine sahipti. Metin bir adım daha ileri gidiyor ve başka bir hipotez ortaya atıyor. Ya bu sütunlar sadece bir hizalama değilse, ya zamanla aşınmış devasa harflerse?
Unutulmuş bir yazı sisteminin geriye kalan anlamsız parçalarıysa.
Bu fikir beni çok etkiledi. Bugün bile çözemediğimiz Indus Vadisi yazısı gibi diller varken kim bilir insanlık tarihi boyunca kaç tane yazı sistemi tamamen unutulup gitti.
Ve bu unutulmuş mesaj fikri karakterleri hikayenin en felsefi, en spekülatif tartışmasına sürüklüyor. Mağaradaki resimlere bakarken eski kutsal metinlerde geçen uzun ömürlü atalardan bahsetmeye başlıyorlar. Adem'in dokuz yüz otuz yıl, Nuh'un dokuz yüz elli yıl yaşadığı gibi rivayetler ve metin akıllara durgunluk veren bir soru ortaya atıyor. Evet, diyor ki, yaşlanmak doğal ve kaçınılmaz bir süreç değil de dünya gezegenine özgü, tüm canlılara bulaşmış genetik bir hastalık ise
Bu, üzerinde düşünmesi çok ağır bir fikir. Yani tüm varoluşumuzun temelindeki en büyük gerçeğin aslında düzeltilebilir bir hata olabileceğini söylüyor.
tam olarak bu. Ve bu kışkırtıcı fikri hepimizin bildiği bir mite, Adem ve Havva mitine bağlıyor. Teoriye göre Adem, başka bir yerden, belki de başka bir gezegenden gelen bir kolonist olabilir. Ve geldiği yerde bu yaşlanma hastalığı olmadığı için dünyaya ilk geldiğinde bu kadar uzun yaşamıştır.
Bekle, yani yasak elma bir metafor değil de biyokimyasal bir tetikleyici mi olabilir? Bu metin resmen binlerce yıllık bir dini miti alıp bir laboratuvar raporuna çeviriyor.
Aynen öyle. Teoriye göre elma, metiyonin adlı bir amino asit içeriyordu ve bu madde geldikleri yerdeki besin zincirinde bulunmuyordu. Bu maddeyi tükettiklerinde vücutlarına giren metiyonin, o güne kadar uykuda olan yaşlanma genlerini aktif hale getirdi. Bu hipoteze göre cennetten kovulma aslında ilahi bir ceza değil, bir karantina önlemiydi. Amaç, metiyonini yani yaşlanma hastalığını geldikleri yere cennete geri bulaştırmalarını engellemekti.
İnanılır gibi değil. Peki bunun bir bilimsel dayanağı var mı metin içinde yoksa tamamen bir fantazi mi?
Metin, yapay zeka aracılığıyla spekülatif bir bilimsel dayanak sunmaya çalışıyor. Yapay zeka, metioninin hayvansal proteinlerde bol bulunduğunu ve hücrelere sürekli olarak hızlı büyü, çabuk üre, kendini yenile sinyali verdiğini açıklıyor. Bu sürekli bölünme ve yenilenme döngüsü zamanla telomerlerin kısalmasına ve bildiğimiz anlamda yaşlanmaya yol açıyor. Yani mit ile spekülatif biyoloji arasında zekice bir köprü kuruyor. Bu, ölüm ve yaşlanma gibi en temel kabullerimizi sorgulatıyor. Eğer yaşlanma bir hastalıksa tedavi edilebilir mi? İnsanlığın ölümsüzlük arayışının altında yatan şey, belki de türümüzün unuttuğu ama genlerimizde taşıdığı kadim bir hatıra mıdır?
Vay canına! Bu gerçekten de bütün bakış açısını değiştiriyor.
Tam biz bu derin düşüncelerle boğuşurken metin bizi son bir gizemle baş başa bırakıyor. Karakterler keşif sırasında buldukları gizli bir mağaradaki resimlerin bölgedeki bilinen diğer on binlerce kaya sanatından tamamen farklı olduğunu, istatistiksel olarak anormal çıktığını fark ediyorlar.
Evet, yapay zeka da bunu doğruluyor. Resimlerin sembolizmi, çizim tekniği, kullanılan pigmentler hiçbiri bölgenin kültürel veri tabanıyla uyuşmuyor. Üstelik yapay zeka, on sekiz bin sekiz yüz elli altı taş sütununun simetrik diziliminin doğal süreçlerle açıklanma olasılığının ihmal edilebilir düzeyde düşük olduğunu da ekliyor. Bütün parçaları birleştirdiğimizde resim bambaşka bir hal alıyor.
Yani elimizde ne var? Anormal resimler, bilinçli olarak yerleştirilmiş gibi duran devasa sütunlar ve kayıp bir yazı sistemi ihtimali. Metin bize Tasilli'de, bildiğimiz tarihin çok ötesinde, belki de bizden çok farklı, karmaşık bir uygarlığın izleri olabileceğini fısıldıyor.
Ve karakterler gözden kaçırdıkları o kritik detayı, o anahtar parçayı bulmak için sanal mağaraya geri dönmeye karar veriyorlar. Hikaye tam da bu merak duygusunun zirvesinde bitiyor. Ve Nalan'ın son sözleri aslında tüm bu yolculuğu özetliyor. Diyor ki, bu sadece geçmiş değil, unutulmuş bir cümlenin hala söylenmek isteyen son kelimesi.
Mükemmel bir özet. Bugünkü incelememizde milattan sonra yedi bin dokuz yüz doksanın akıl almaz teknolojisinden yola çıktık. Ama kendimizi on binlerce yıl öncesinin çözülmemiş bir denkleminde bulduk. Elimizdeki metinler bize şunu gösterdi. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, bizi eninde sonunda yine aynı temel sorulara geri getiriyor. Nereden geldik? Bizden önce kimler vardı? Ve zamanın kayalarına kazıdıkları o mesaj neydi? O zaman seni şu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım. Metnin öne sürdüğü gibi, eğer mitlerimiz, efsanelerimiz ve kutsal metinlerimiz aslında unuttuğumuz bir teknolojik geçmişin veya biyolojik gerçeklerin zamanla bozulmuş yankılarıysa,